Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün size birlikte arkadaşlar edebi sanatları işleyeceğiz. Biliyorsunuz bundan önce arkadaşlar şiirleri işledik. Şiirler bitti. Konusu bitti. Testlerini çözdük. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi edebi sanatlardayız. Bunlardan bir tanesi mecazdır. Mecazları biliyorsunuz. Edebi sanatların temelini oluşturuyor arkadaşlar. Bu anlamda bizim için önemli. Bir de şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Edebi sanatlarda biliyorsunuz hep şiirlerde karşımıza edebi sanatlar. Edebi sanatı görünce e, gördüğün neyse arkadaşlar hemen onu şıklarda bulman gerekir. Yani o kadar derinlenmesine, e, işlemene ya da bakmana gerek yok. Ne görüyorsan odur edebi sanatlarda. Yani edebi sanat ararken. Mesela mecaz. Mecaz ne demek? Bir sözün gerçek anlamı dışında kullanılır. Öyle değil mi? Mesela köpürmek. İşe geç kaldın, işe geç kalan çırağı görünce usta iyice sinir köpürmüştür diyor. Derken bakın burada sinirlenmek anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla yeni bir anlam kazandığı için ben buna ne diyeceğim? Mecaz diyeceğim. Ee, bir met zamanı gökyüzü kurşunla örtülüydü. Bakın buradaki kurşun dediğim şey ne arkadaşlar? Buluttur. Aynı zamanda bakın burada bir istiare vardır. İstiare de bir benzetmedir, değil mi? Bakın bütün edebi sanatların temelini hep mecazlar oluşturur. Dolayısıyla arkadaşlar burası mecaz anlam taşımıştır. Söylenenlere kulak verirseniz anlayacaksınız. Kulak vermek dinlemek anlamında kullanıldığı için, yani yeni bir kelime anlamıyla ilgili olduğu için ben buna mecaz diyeceğim. Hadi bakalım şimdi de benzetmeye gelelim. Benzetme arkadaşlar zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Lütfen dikkat. Tamam mı? Zayıf olanın güçlü yani kuvvetli olana benzetilmesi. Çünkü zayıf e, bir unsurun arkadaşlar benzetilecek bir yönü olamaz. Dolayısıyla kuvvetli olanın herhangi bir özelliği zayıf olana verilir. Dolayısıyla biz buna işte ne diyoruz? Benzetme. Teşbih diyoruz. Bakın teşbihle teşhisi karıştırmayın. Teşbihte B harfi var. Benzetmede de B harfi var. Tamam mı? Teşbihte ve benzetmede B harfi var. Lütfen entegre edin. Şimdi arkadaşlar teşbihte dört temel öge bulunur. Bunlardan bir tanesi benzeyendir, benzetilendir, benzetme edatıdır ve benzetme yönüdür. Önce bir benzetme yönünden başlayalım. Arkadaşlar burada benzeyen ve kendisine benzetilenin ortak yönleridir. Kuvvetli olması. Yani aslan da asker de her ikisinin de ortak yönü kuvvetli olmasıdır. Benzetme edatı genelde gibidir arkadaşlar. Gibi olmasa kadar olur. Andırmak olur. Sanki olabilir. Hiç fark etmez. Ama genelde hep gibi kullanırlar. Tamam mı? Buraya kadar anlaşılma bir şey yok sanırım. Gelelim şuraya. Burada arkadaşlar bakın aslayan ben, e, aslan burada arkadaşlar benzetilendir. Yani kendisine benzetilen. Yani güçlü olan unsur. Tamam mı? Güçlü olan unsur burası. Askerlerimiz benzeyendir. Zayıf olan unsur burasıdır. Tamam mı? Dolayısıyla burası benzeyen, burası da kendisine benzetilen. Peki hadi bakalım devam. Mesela bakın burada kadar arkadaşlar. Kar kadar beyaz saçları vardı derken gibinin yerine kullanılmış buradaki benzetme edadı.
Peki şöyle bir notumuz var. Benzetmenin bütün ögeleriyle yapılan teşbihe ben ne diyormuşum? Tam teşbih diyormuşum. Yani bu dört temel ögenin olduğu yerlerin tamamı tam teşbihtir arkadaşlar. Mesela sular öyle temiz ki annemin yüzü gibi dediğimde bakın buradaki kelimelerin tamamında dört temel öge bulunuyor arkadaşlar. Mesela bakın e, sular öyle temiz ki annemin yüzü gibi diyor değil mi? Bakın burada anne e, gibi, su ve yüz kelimeler arkadaşlar dört temel ögeyi oluşturuyor. Dolayısıyla tam teşbih vardır diyebilirsin. Diğer bir örneğimiz, e, notumuz arkadaşlar. Yalnız benzeyen ve kendisine benzetilenle yapılan teşbihe ben ne diyormuşum? Teşbih belih diyormuşum. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musun? Gibinin yani benzetme edatının olmadığı yerleri arıyorum ben demektir. Güzel teşbih için. Nedendir kömür gözlüm nedendir? Bakın kömür ve göz. Dikkat et. Biri benzeyen, biri benzetilen. Peki hangisi? Bakın burası kendisine benzetilen, burası benzeyen. Zayıf olan unsur göz, güçlü olan unsur kömürdür. Bakın hemen ortaya bir tane gibi ekle. Gibi yok, olmayacak. Kömür gibi göz. Ben bunun teşbih olup olmadığını anlamam için arkadaşlar gibi ekliyorum. Lütfen dikkat. Tamam mı? Bülbül sesli çocuk. Bülbül gibi ses. Bunun bir benzetme olup olmadığını anlaman için araya hemen bir tane gibiyi koydum. Böyle olduğunda bak gibiyi koyduk ya ama biz kendimiz ekledik. Eğer böyle görürsen işte bülbül sesli, elma yanaklı Hasan Ahmet gördüğünde teşbih beli diyeceksin. Çünkü arada gibi yok. Tamam mı? Teşbih beli diyeceksin. Umarım mantığını anladın. Hadi bakalım şimdi istiareye geçtik. İstiare demek eğretile, eğretileme demektir arkadaşlar. Burada e, benzeyen ve kendisine benzetilenin birinin olmadığı. Yani ya bu olacak, bu olmayacak. Ya bu olacak ya da bu olmayacak. İkisinden biri. Tamam mı? Bunlar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Açık istiare ve kapalı istiare olmak üzere. Şimdi pardon şuna bir bakalım arkadaşlar öncelikle. Mesela bakın burada e, aslan gibi askerler koşuyor dediğimde benzetme ögelerinin tamamı olduğu için teşbih diyeceksin. Tam teşbih. Aslan askerler koştuğunda bakın gibi yok. Teşbih belirtleyeceksin. Aslanlar koşuyor derse istiare diyeceksin. Bakın burada aslan kendisine benzetilendir. Benzeyen yoktur. Benzeyen kim? Asker. Değil mi? Bakın yok. Dolayısıyla ben buna istiare diyeceğim. Şimdi istiare ikiye ayrılıyor. Açık istiare ve kapalı istiare arkadaşlar. Şimdi açık istiarede yalnızca benzetilen, yani kendisine benzetilen, kendisine benzetilenle, yani kapalı istiarede, pardon, açık istiarede kendisine benzetilen olacak. Yani arkadaşlar güçlü olan unsur olacak. Ve ben burada şunu soracağım. Neyi kastediyor? Neyi kastediyor? Dağ başında siyah tül vardı. Neyi kastediyor? Bulutu kastediyor. Bulut. Değil mi? Yani e, gökyüzünde dağ başında olur değil mi bulutlar? Siyah tül dediğimde kastettiği şey budur. Mesela iki kapılı handa gidiyoruz gündüz gece. İki kapılı han.
Neyi kastediyor? Dünyayı. Değil mi? Kastettiği şey bu. Yuvayı, yuvayı yapan dişi kuştur. Yani kadından bahsediyor. Kastettiği şey bu. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Beyaz saç. Kastettiği şey bu. Umarım mantığını anladın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kapalı istiarede sadece benzeyen olduğu yerlerdir. Benzeyenin olduğu yerlerdir. Yani arkadaşlar zayıf unsurun olduğu yerlerdir ve ben kapalı istiarenin olduğu yerlerde kişileştirme vardır diyeceksin. Aynı zamanda kapalı istiareyi bulurken de ne gibi sorusunu soracaksın. Ay zeytin ağaçlarına yere damlıyordu. Ne gibi? Su gibi. Bitti. Çünkü ay damlamaz, su damlar. Tamam mı? Mesela bakın burada <clears throat> çatma kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal derken bakın nazlı hilal. Yani hilal nazlı olabilir mi? Olmaz. Kişileştirme var. Mesela yurdumun ağlıyordu ırmakları. Değil mi? Şurada ı var olması lazım. Bakın buradaki ırmaklar ağlar mı? Ağlamaz. Kişileştirme var. Kişileştirmenin olduğu yerlerde kapalı istiare vardır diyebilirsin. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Mecaz-ı Mürsel'de yani diğer bir ismin ad aktarmasında bilmem gereken nokta şu. Benzetme amacı gütmeden bir sözün yerine başka bir söz kullanmadır arkadaşlar. Burada genelde arkadaşlar iç dış, parça bütün, e, yazar eser ilişkisinden faydalanacağız. Mesela bakın önündeki üç tabağı da yedi derken tabak yenir mi? Yenmez. İçindeki yemekten kastediyoruz değil mi? Yemeği kastediyoruz. İç dış olayı söz konusu. Mesela diyorum ki e, ben Mozart'ı dinlerim. Mozart dinlenmez. Mozart'ın bir eseri, bir yapıtı dinlenir. Veya bugün işte Namık Kemal'i okuduk sınıfta dediğimde Namık Kemal okunmaz, onun bir eseri okunur. O anlamda kastediyoruz. Peki e, <clears throat> bakın şurada var bir başka bir örnek. Dalgalan senle şafaklar gibi ey nazlı hilal, az önce gördük arkadaşlar. Burada kapalı istiare vardı değil mi? Bakın nazlı hilal olması arkadaşlar burada e, bayrağımızın tamamında ay ve hilal vardır değil mi? Ay ve hilal vardır. Dolayısıyla hilali kastedi-, kastederek arkadaşlar aslında e, bayrağı biz kastediyoruz. Hilali söylüyoruz, bayrağı kastediyoruz. Yani parça söyleniyor, bütün kastediliyor aslında. Umarım mantığını anladınız. Peki bakalım başka ne söyleyebilirim? İşte diyorum ki bakın Ankara savaşta tarafsız kaldı derken Ankara e, bir şehirdir ve şehir tarafsız kalamaz. Ankara'yı yöneten ya da oradaki hükümetten kastımız odur. Mesela diyorum ki işte golü on numara attı. on numara bir sayıdır. Bu golü atamaz ama on numara giyen, o formayı giyen e, neyi bir insanı kastediyoruz, öyle değil mi? Peki hadi bakalım Devam ediyoruz. Kinaye arkadaşlar hem gerçek hem mecaz anlamda kullanma sanatıdır bir sözü. Ama asıl kastetmek istenen ya da anlatılmak istenen o sözün mecaz anlamıdır arkadaşlar. Kinayede lütfen dikkat. Dedem eli açık bir insandır dediğimde cömert anlamında kullanılmış. İçinizdeki en yürekli gelsin dediğimde cesur anlamı kullanılmış. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tevriye de var. Tevriye amacı gizlemektir. Ee, bir sözü her iki anlama gelecek şekilde kullanma sanatıdır arkadaşlar. Bakın burada ben kelimesi var. Bu kadar letafete çünkü sende var. Ee, beyaz gerdanda bir de ben gerek derken bakın burada birinci anlamı o et beninden bahsediyor. İkinci anlamı arkadaşlar kişiden bahsediyor. Birinci tekil kişiden bahsediyor. Dolayısıyla bu sözü ben iki anlama gelecek şekilde ne yaptım? Kullandım. Ee, diğer bir örneğe baktığımda bakın e, bir yarım tebessümle o afet gülü verdi. Bakın gülü vermek eylemi var. Gül vermek değil mi? Bir de çiçek vermek anlamı. Dolayısıyla burada bir sözcüğü ya da bir kelimeyi iki anlama gelecek şekilde kullandık. Hadi bakalım devam. Tezatlık arkadaşlar e, karşıt kavramların ya da özelliklerin bir arada kullanılmasıdır. İşte ağlamak, gülmek, gerçek, yalan, var, yok, doğarken, batarken gibi kelimelerin e, dizelerde kullanılması tezatlıktır. Yani karşıtlık. Tamam mı? Gelelim teşhis arkadaşlar. Kişileştirme sanatıdır. Bakın teşbihle karıştırmayın. Teşbih arkadaşlar biliyorsunuz benzetmedir. Bakın B harfi var benzetmede. Bakın dikkat et. Benzetmede B harfi var. Teşbihte de B harfi var. Teşhiste Ş, H, S. Bakın B harfi yok. Tamam mı? B harfi yok. Bakın teşhis kişileştirme. Kişi, şahıs. Bakın ünlü harflerini görmenin Ş, H, S. Şahıs. Canlı cansız veya canlı cansız varlıklar veya bunlar hayvan olabilir. Hiç fark etmez. İnsana ait özellikler vermektir. Bakın konuşturma değildir. İnsana ait herhangi bir özellik vermektir. Öldüğün gün gök ağlamıştı. Gök ağlar mı? Ağlamaz. Bir insan ağlar. Bakın buradaki gök kelimesine teşhis yaptırdık. Değil mi? Gül hasetinle yollara tutsun kulağını. Arkadaşlar gül kelimesi teşhistir. Değil mi? Elimdeki kalemin boynu büküktü dediğimde bakın kalem sözcüğüne teşhis yaptırdık burada. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi de intaktayız. Yani konuşturma sanatı. Bakın hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her intakta teşhis vardır. Ama her teşhiste intak yoktur arkadaşlar. Peki intak nedir? Konuşturmaktır. Bakın intaktaki K ile konuşturmanın K'sini entegre edin. Her ikisinde de K var, yani konuşturmadır. Canlı cansız veya hayvan hiç fark etmiyor. Onlar insanmış gibi konuşturacağız. Burada arkadaşlar genelde diye, söyledi gibi kelimeleri görebilirsin. Küçük bir çeşmeyim yurdumun diyor. Bakın küçük bir çeşmeyim yurdumun. Çeşme konuşuyor kendi kendine.
Dolayısıyla ne yaptık biz burada? Konuşturma yaptık. Yani intak yaptık. Size konuşturma demez ama intak diyebilir. Cevaplarda bu şıklarda bu şekilde görebilirsin. Ee, adam elini uzattı tam ona tam onu koparacağı sırada mor menekşe. Bakın konuşacak şimdiki nokta üstü koymuş. Bana dokunma diye bağırdı diye. Bakın ne oldu? Mor menekşe konuştu. İnsanmış gibi konuştu. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de e, mübalağa yani abartma sanatındayız. Abartmanın ne olduğunu biliyorsunuz. Artık yani bunu aslında günlük hayatta da çok kullanıyorsunuz ama bu sadece edebi e, sanatlarda ismi mübalağadır, değil mi? Abartma sanatıdır. Bir şeyi olduğundan ya az ya da çok göstereceksin. Mesela diyor ki bir ah çeksem karşıdaki dağlar yıkılır veya eritir. Şimdi sen bir ah çekmenle karşıda, karşıdaki dağlar yıkılır mı? Yıkılmaz. Ya da ne bileyim erir mi? Erimez, değil mi? E, gözüm yaşı, gözümün yaşı değirmeni yürütür, değil mi? Burada gözümün yaşı olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada bir abartma sanatı kullanılmış. Gömelim gel tarihe seni desem sığınmazsın derken yine bakın arkadaşlar burada bir abartma sanatı kullanılmıştır diyebilirsin. Hüsnü talil arkadaşlar güzel nedene bağlama. Yani sebebi bilinen bir olay olacak. Bunu güzel bir nedene bağlayacağız ya da nedene bağlayacağız. Sebep neden aynı şeydir. Mesela arkadaşlar bakın şöyle bir cümle var. Sen yoksun diye başımda güller açmıyor. E zaten sebebi bilinen bir olay varmış. Ne o? Güllerin açmaması. E güller açmıyormuş. Neye bağlanmış bu? Onun yokluğuna, değil mi? Yani sevgilinin adı artık her neyse kimse bu. Onun yokluğuna bağlanmış. Umarım mantığını anladın. Bakın mesela burada bizler okula gelelim, e, gelelim diye karlar eridi. E zaten karlar erimiş. Sebebi bilinen bir olayı onun okula gitmesine bağlamış. Bunu söyleyen her kimse. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar e, irseli mesele biliyorsunuz atasözü söylemedir. Yani ben bir dizide eğer atasözü görüyorsam orada irseli mesele yani atasözü e, söyleme sanatı kullanmıştır diyebilirsin. Bunu ben geçiyorum arkadaşlar. Tenasübe geleceğim. Tenasüp dediğim şey arkadaşlar aynı konuyla ilgili sözlerin bir mısrada ya da beyit'te kullanılmasıdır. Mesela bahar kelimesi arkadaşlar bahçe ve gül ile ilintilidir, değil mi? Bağlantılıdır. Dolayısıyla uygunluk sanatı kullanılmıştır. Mesela burada demir atmakla ilgili işte gemi, liman, bakın burada uygunluk sanatı kullanılmıştır diyebilirsin. Cinası da geçiyorum. Cinasının ne olduğunu biliyorsun arkadaşım, değil mi? Yazılışları, anlamları, yazılışları bir anlamları ayrı olan e, kelimeler ben ne diyormuşum? Cinas diyormuşum. Siz bunu arkadaşlar sesteş olarak da görebilirsin mantık olarak ama, tamam mı? Mantık olarak bu şekilde görebilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi de tekrir sanatındayız. Tekririn ne olduğunu biliyorsun arkadaşlar, değil mi? Bir mısrada ya da bir dizide aynı kelimelerin tekrarı tekrir sanatıdır. Adı başına bakın, tekrir, tekrar demektir. Bunu biliyorsun. Bakın güzel güzel güzel, kimse kimse kelimeleri burada tekrar edilmiştir diyebilirsin. Gelelim te, e, tecahülü arife, yani bilmezlikten gelmedir arkadaşlar. Ee, anlam imgeliği oluşturmak amacıyla bildiğini bilmezlikten gelme sanatını kullanmıştır burada. Mesela bakın, şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken. Bakın burada açıklaması da var zaten. Ee, şakaklarına kar yağdığını biliyor ama bilmezlikten geliyor. İşte benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken. Bakın burada soru soruyor. Bildiği halde tecahülü arif, yani bilmezlikten gelme sanatıdır. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak da istifham ve e, telmih sanatını size söyleyeceğim, e, anlatacağım. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyimiz kalmadı fazla. Onun dışında zaten fazla çıkan bir e, sanatlar yok arkadaşlar sanat olarak. Mesela istifham, soru sorma. Burada amaç arkadaşlar istifhamda e, o soruya cevap vermek değil, sadece e, dikkat çekmek amaçlı kullanılmıştır. Mesela şakaklar mı kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgi düz derken bakın her iki dizede de e, soru anlamı taşıyan e, cümleler görüyorsunuz. Burada amaç dikkat çekmek arkadaşlar. Hisleri kuvvetlendirmektir. Dolayısıyla e, bu soruya cevap vermek değildir. Umarım mantığını anladınız. Telmih arkadaşlar e, hatırlatma sanatıdır. Bakın hatırlatmanın h'siyle e, telmihin h'sini bakın burada e, entegre edin. Bir olayı, bir kişiyi e, tarihteki değil mi? Bilinen bir olay arkadaşlar hatırlatacak bizlere. Mesela gökyüzünde İsa, Tur Dağı'ndan Musa, çağırayım Mevlam seni derken bakın buradaki kelimeleri gördüğünde arkadaşlar ne diyeceksin? Telmih sanatı diyeceksin. Mesela bakın burada e, Leyla var, Mecnun var. Biz bunları tarihten biliyoruz zaten, öyle değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar hatırlatma sanatı olarak kullanılmıştır diyebilirsin. Evet arkadaşlar, e, bugünlük e, söylemem gerekenler bunlar da edebi sanatlarla ilgili. Umarım mantığını anlamışsınızdır. E, herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.